Merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlarım bugün kurabiye yapacağım iki renkli. Hem yarısı kakaolu, yarısı sade olacak, beyaz. Malzemelerim şunlar arkadaşlarım. Şöyle pudra şekerim var burada. Bir su bardağına yakın. Yoğurdum var. Yarım su bardağından fazla sıvı yağım var. Bir yumurtam var. Vanilyam, kakaom ve kabartma tozum var. Burada da arkadaşlarım şöyle bir tane margarinim var oda sıcaklığında. Şimdi arkadaşlarım sırasıyla hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Şöyle bir tane yumurtamı ilave edeyim. Evet, yoğurdum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Pudra şekerim. Kabartma tozum ve vanilyam. Kakaomu arkadaşlarım ikiye ayıracağım hamuru yoğurduktan sonra kakaoyu en son ayırıyorum. Şimdi bir güzel yoğuracağım bu malzemeleri ilk önce. Margarinimiz oda sıcaklığında olursa iyi olur arkadaşlarım. Yumuşak oldu mu veya kahvaltılık yağlı, onlar zaten hep yumuşak oluyorlar. Margarin ise oda sıcaklığında. Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle bir bardak un ilave ediyorum. Unla birlikte margarin daha da güzel inceliyor. Şöyle bir ilk önce bir bardakla yoğuracağım. Sonra tekrar unlarını ilave edeceğim. Bakın margarinler pürüzsüz hale gelmeye başladı. İkinci bardağı da döktüm. Üçüncü bardağı da ilave edip yoğuracağım. Kıvamına bakayım, gerekirse tekrar ilave edeceğim.
Çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlarım. İki renkli hem de çok şık. Görselliği de güzel. Evet, tekrar un ilave edeceğim. Evet, dördüncü bardağımı ilave ediyorum. Yoğurayım arkadaşlarım. En son ben sizlere söyleyeceğim. Paylaşacağım sizinle ne kadar un gittiğini. Çok katı bir hamur olmayacak. Çok sert de olmayacak. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Tam 7 su bardağı un kullandım arkadaşlarım. Şimdi yarısını ayıracağım arkadaşlarım. Yarısı açık renk kalacak. Yarısını kakaolu yapacağım. Şöyle arkadaşlarım 1,5 yemek kaşığı kakaom var. Şimdi güzel yoğuracağım. Bu şekilde yuvarlak açıyorum. Şöyle kesiyorum 8 parçaya. Şöyle 8 parçaya ayırdım. Biri kakaolu, bir tanesi açık renk. Evet arkadaşlarım, şöyle bir tane alıyorum şimdi. Şurada yapayım ki görülsün. Şöyle üstüne koyuyorum arkadaşlarım. Tekrar kakaolu. Böyle sırayla düzüyoruz arkadaşlarım. Bir açık renk, bir koyu renk. Şöyle. Şimdi şuraya bir tık şöyle bastırıyorum. Şimdi böyle yatırıyorum arkadaşlarım bu tarafına doğru tekrardan. Üst üste gelecek şekilde. Çok güzel oluyor arkadaşlarım. Şekli de çok güzel.
Şöyle ben sizlere böyle bir tane şimdi bunu göstereyim. Daha sonra bittiği zaman paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlarım, bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlarım hepsini yapayım. Sonra sizlerle paylaşacağım. Veya bir tane daha yapayım. Videom uzun olacak diye kısa kesmek istiyorum hemen ama şimdi böyle 8 parçaya ayırdıklarımızı üst üste bir açık renk, bir koyu renk. Bu iki renkli kurabiyelerin çok çeşitleri var arkadaşlarım. Ben bugün böyle yapmak istedim. O kadar çok değişik şekilleri var ki. Evet arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Şimdi tekrar şu dip tarafına bastırıyorum ve şu şekilde. Hamur o kadar hassas ki hemen kopuyor. Kurabiye hamuru. Evet arkadaşlarım. Bakın gördünüz mü? Hemen kopuyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini bitireceğim. Paylaşacağım sizlerle en son. Evet arkadaşlarım. Kurabiyelerimin şeklini verdim. Fırınımı da açtım bu arada arkadaşlarım. 190 derecede pişireceğim. Çok, çok kızartmayacağım üstlerine. Şimdi önceden ısıttım 190 dereceye. Fırında arkadaşlarım pişireyim. Paylaşacağım tekrardan sizlerle. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım çok güzel oldu. Üstüne pudra şekeri isterseniz pudra şekeri de ekebilirsiniz isteyen. Gördüğünüz gibi. Şu parçalan arkadaşlarım 7 taneden yuvarlak yapıp kestiğimizde 8 oluyor. İki renkte 8 8. Sıra 7 kat oldu arkadaşlarım. Diyelim 3 tane kahverengisinden koydum. 4 tane de beyazından koydum. 7 kat yaptım. Çünkü fazla yapmak istemedim. Çünkü çiğ kalır içi. O yüzden 190 derecede ağır ağır pişireceğim arkadaşlarım. Tekrar paylaşacağım.
Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti. Çok güzel oldular arkadaşlarım. Misler gibi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlarım. Daha çok sıcak. Dinlenmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Biraz böyle sıcaklığı çıksın, toparlansın. Arkadaşlarım beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi denemek isteyenler arkadaşlarım şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıkla kalın. Tekrar görüşmek üzere inşallah.